Herkese merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle beraber YouTube'da nasıl videolarınıza thumbnail yapabileceğiniz ve bazı fotoğraflarda bunun arka planını silmek isterseniz bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim. O zaman videoya geçelim. Arkadaşlar geçmeden önce hemen hızlıca bir videoya like atarsanız çok sevinirim. Ve böyle videolardan daha fazla istiyorsanız da abone olursanız mutlu olurum. Şimdi ilk programımız Canva. Canva nokta com. Canva nokta com ne işinize yarıyor derseniz sunum, afiş, logo, Instagram gönderisi, her şeyi yapabiliyorsunuz buradan. Buradan istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Burada bir sürü seçenek var. Buradan sosyal medya seçebilirsiniz. Ee, her şey Facebook, Twitch, YouTube, her formatta ee, şey oluşturabilirsiniz. Küçük resim mesela, kanal resmi, arka plan, o iki bin elli sekize bin yüz elli iki alanında fotoğraflar size sunuyor. Bu şekilde her şeyde var. Mesela ben de burada bir sürü tasarımlarım var. Şöyle direkt şeye geçeyim buraya. Evet arkadaşlar, videoyu böldüm. Ee, telefondan girenler için canva nokta com için e, Google Play Store'da da uygulaması mevcut. Şu şekilde giriyoruz. Canva diye arattığınız zaman zaten ilk çıkan şeyi indiriyoruz. Videoda ben bunu söylemeyi unutmuşum. Videoyu editlerken aklıma geldi. E, telefondan girenler için ne yapacaklar diye. Daha sonra bunu çekmem, çekeyim dedim bari. Şu an bunu çekiyorum. Buradan telefondan da yapabilirsiniz. Ee, yüklensin. Bakalım. Yüklendi. Hemen açalım bakalım nasılmış. Buradan devam et diyoruz arkadaşlar. Burayı kapatalım. Böyle bir ekran karşılıyor arkadaşlar bizim. Yine bilgisayarda olduğu gibi üst tarafta e, kategoriler var. Video, afiş, logo. Yine her, aynı aynı e, bilgisayarda olduğu gibi aynalarını koymuşlar. Burada yine açıklamalı bir şekilde gösteriyor. Atıyorum ben video diyeceğim. Ne olsun? YouTube videosu diye ben burada göstermişler. Burada mesela her şey var. Burada adamlar şablonlar ayırmış. Çok güzel bir şekilde. Buradan kendiniz seçip yapabilirsiniz. Atıyorum bir tane seçelim bakalım nasılmış. Hmm, neyi seçelim, neyi seçelim. Şunu seçtim. Düzenle diyelim.
Evet. Buradan, e, ayarlayabiliyoruz. Yazının yerini, büyüklüğünü şöyle yapalım. E, yazının fontunu, yazı tipini, boyutunu, şeklini, her şeyi buradan ayarlayabiliyoruz. Bunları mesela, e, video kaydı yapılsın mı diyorum. Diyorum şu anlık. Buna izin ver diyebiliriz. E, mesela galerimizden bir şey eklemek için yapıp kullanabiliriz burayı. Bu güzel bir özellik. Mesela galeriden ekleyebiliyoruz. Buradan görsel seçebiliyoruz arkadaşlar. Buradan isterseniz bilgisayarda gösterdiğim gibi animasyonlu videolar ekleyebilirsiniz buraya, e, aratıp. Çok güzel bir program. Hemen istiyorsanız öylesine bir tane atıyorum, bunu koydum. Direkt geldi. Buraya da şöyle bir foto koydum. Bunu arka, e, mesela şunlar da farklıymış. Ben arka plan komple zannettim. Şu ayrı bir şeymiş mesela. Adamlar koymuş bunu. Bunları çıkarıp kendiniz daha farklı bir şekilde yapabilirsiniz. Mesela bu bir parça. Burada ne var? Bu da bir parça. Şöyle. Bir de bunun arka planı var. Burada gördüğünüz gibi. Arka planı değiştirebilirsiniz. Atıyorum, ne yapalım arka planı? Şöyle bir şey yapalım. Ama çok görünmedi. Böyle yapabilirsiniz. Şunları çıkartmak için aşağı götürüyoruz. Daha sonra bunların yerini atıyorum istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Mesela buradaki yazıyı değiştirebilirsiniz. Kaldırabilirsiniz. Kaldırmak için aşağı sürüklemeniz yeterli. Atıyorum resim görünsün istiyorsanız bunu buraya alırsınız. Yani kendiniz çok farklı bir şekilde istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Mesela resmin nasıl görüneceğini de buradan ayarlayabiliyorsunuz. Çevirebiliyorsunuz. Bu şekilde kullanışlı. Bitirdikten sonra böyle yapıp ee, nasıldı? Heh, indirme butonuna basıyoruz arkadaşlar. O, benim orada videonun şeyi var. Zamanı var, görmemişim. İndirdikten sonra tasarımınız direkt zaten telefonunuzun galerisine geliyor bu şekilde arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Telefondan da bu şekildeydi. O zaman tekrardan videoya geçelim. Şunu kapatayım. Burada benim yaptıklarım var işte. Ee, daha sonra böyle bir yer açılıyor size. Ha bir dakika, ben direkt şuradan gireyim. Böyle yapılınca benim yaptıklarım gözüme gözükmedi.
Şimdi en son çekiliş botunu tanıtmıştık size. O videoda izleyebilirsiniz. Daha sonra böyle bir ekran karşılıyor az önceki gibi. Burada sizin yüklediğiniz görseller var. Benim burada kullandığım görseller var genelde. Ya da atıyorum video yaparsınız. Bu benim çerçevem animasyonun olduğu için buraya attım. Burada ayarlamalar yapıyorum daha çok. İsterseniz fotoğraf deyip burada kendinize özel şeyler burada arayabilirsiniz. Atıyorum YouTube dersiniz. YouTube'la alakalı fotoğraflar çıkar. Atıyorum abone ol yazarsınız. Abone ol'la ilgili butonlar çıkabilir. Bunları alıp koyabilirsiniz kö- böyle köşeye falan. Bu tarz şeyler var burada. Bileşenler derseniz e, ok, yön, şekil, her şey var. Aklınıza gelebilecek her şey var ve ücretsiz. En güzel olan şey bu, ücretsiz yani. Atıyorum yani burada ücretsiz olabilecek çok güzel şeyler var. Bazıları da premium. Şu pro mesela yazıyor bazılarında. Ya prolar da var arada. Onlar daha güzel tabii ki ama ücretsizler, ücretsizleri kullanarak da çok güzel şeyler yapabilirsiniz. Mesela şu efekti ücretsizlerden de birleştirerek yapabilirsiniz. Yani bunu siz hayal gücünüzle her şeyi yapabilirsiniz şu an burada. Bir sürü şey var. Bu sadece bir partiydi mesela. Başka e, neler vardı? Bir dakika. Şöyle tekrar buraya gelsem. Geri mi gitmem lazım? Neyse. Buradan yazı tipleri var yine arkadaşlar. Ben çok kullandığım, yani sık kullandığım bunlar. Genelde bu başlıkları falan bunları bunlarla yapıyorum. Burada bir sürü farklı yazı tipleri var. Hepsini deneyip kullanabilirsiniz. Bunlar hepsi ücretsiz. Zaten Pro olduğu zaman o touch işareti oluyor. Oradan anlarsınız. Bunların hepsi ücretsiz. Bunları bas basıyorsunuz üstüne. Buraya geliyor. Geldi. Buradan üzerinde oynamalar yapıp puntosunu değiştirip, yazı stilini değiştirip, efekt ekleyip her şeyini yapabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Buradan silip yapabilirsiniz. Daha sonra müzikler var. Ar- arka plan müzikleri ekleyebiliyorsunuz. Ben hiç buraya girmedim. <laughs> Müzik eklemediğim için şu an ben de ilk defa buraya giriyorum. Mesela arka plan. Aynen. Böyle şeyler var. Mesela burada genelde çoğu premiummuş. Mesela ben şu an ilk defa buraya giriyorum. Bir tane ücretsiz varmış. Yani bunu kullanmazsınız herhalde şahsen. Ben kullanmadım hiç. Eğer arka plana gifli ya da videolu bir şey koymak istiyorsanız böyle şeyler de var ve ücretsiz bunlar da her zamanki gibi. Bunları da kullanmadım bu arada ama ücretsizmiş mesela. Havadan çekimler, arka plan. Mesela YouTube aratalım. Nasıl şeyler çıkacak?
Hmm, bir şeyler çıkıyor. Abone ol yapsam bunun gifli bir şekilde çıkar mı? Evet. Bunları gifli bir şekilde bulabiliyorsunuz. Bunları YouTube'dan da bulabilirsiniz. Daha sonra arka plan var. Arka planı ayarlamak için düz sade renkler istiyorsanız ya da hafif şöyle farklı farklı kendinize göre buradan renk seçip o renkler arasında e, değiştirebilirsiniz. Fark etmez. Buradan istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Kendi hayal gücünüze bağlı dediğim gibi. Burada benim bir sürü yaptığım şeyler var mesela kendim. Logoyu da bu arada kendim yaptım. O E M logosunu, şunu, bunu. Daha sonra hmm, o logonun şeyini ben bunlardan oluşturdum bu arada. Şunu da söyleyeyim. Şunlardan oluşturdum. Bunlardan oluşturdum. Şu an yani birleşik olduğu için birleştirdim onların hepsini. Şu an böyle gözüküyor. Aslında bunlar hmm, neredeydi o? Şu. Birazcık büyüteyim. Mesela şurada şu üçgen şu. Hepsini böyle böyle koyarak yaptım yani. Biraz gereksiz saçma uğraşmış olabilirim ama bence değdi. Ben logoyu sevdim arkadaşlar. Yani kendi şeyime göre yaptım. Güzel oldu bence. Böyle kendiniz yapabilirsiniz. Eğer uğraşmayı seviyorsanız. Ve arkadaşlar mesela ikinci şeyim, eğer bir kendi fotoğrafınıza ya da herhangi bir foto buldunuz. Atıyorum ben YouTube P N G arattım örnek olarak. Mesela bu arka planı şey ee, yok. Arka planlı yani. Bunu buraya eklediğiniz zaman şöyle göstereyim. Bunu buraya da yüklüyorsunuz direkt böyle. Üstü, üstüne atıyorsunuz. Bu direkt buraya geliyor. Şöyle hemen bir yeni sayfa açalım şuradan. Bunu yukarı alayım. Mesela bunu buraya attığınız zaman arka planı var. Ama şimdi bu siteye geldiğiniz zaman Remove Image Background arka plan silici. Buraya direkt bunu atıyorsunuz arkadaşlar. Bu size direkt P N G halinde, ay P N G, aynen P N G formatında atıyor. Bunu direkt indiriyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Daha sonra bunu buraya atıyorsunuz arkadaşlar. Direkt basit bir şekilde arka planınıza uygun geliyor. Bunu da siliyorsunuz. Bu bu arada her şeyde oluyor. Mesela ben kendi fotoğrafımı attım telefondan. Bunu da atayım.
Çok güzel bir site. Her istediğiniz fotoğrafı yapabiliyor. Buradan istediğiniz mesela çok güzel bir şey buldunuz. Koyacak. Ama şey JPEG. JPEG miydi buna deniyordu? P N G arka plan yok. Bu JPEG oluyor herhalde. Sanırsam. P N G olarak geçiyor ama onu tam anlayamadım. Mesela şu an silmiş. Nasıl sildi hemen ya? Ha, orijinalini göstereyim. Orijinali böyle arkadaşlar. Ben bunu niye büyütmemişim? Orijinali böyle. Ve bu size direkt bunu yapıyor. Çok iyi bir şey değil mi? Direkt hiç uğraşmıyorsunuz böyle yakınlaştırıp kesmeye. Direkt size her şeyi ve kaliteli bir şekilde sunuyor. Direkt bunu indiriyoruz arkadaşlar. Geldiniz, indirdiniz. Bunu atıyorsunuz istiyorsanız. Direkt buraya atıyorsunuz. Buradan YouTube'unuzda kullanıyorsunuz. Şöyle işaretler falan oluyor genelde ya da böyle falan. Kendinize göre yapabilirsiniz. Bunu buradan büyütüp yapabilirsiniz. Ee, bu şekildeydi. Thumbnail'ları bu şekilde yapıyorum. Siz de bu iki siteyi kullanıp kendi e, thumbnail'larınızı yapabilirsiniz. Ben iki siteyi de sık kullanıyorum. Zaten direkt burada sık kullanılan kullandıklarım. Bu şekilde bu iki sitenin linkini aşağıya bırakacağım. Discord sunucuma gelip de e, bir fikriniz, bir isteğiniz olur. Bunu belirtirsiniz Discord sunucumda. Ya da bir yardım olur. Yardım edelim. Sıkıntı değil. Gelip yapabilirsiniz. Buradan her şeyi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Kısa yoldan. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için herkese çok teşekkür ederim. Aşağıdan videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Artı kanala da abone olursanız bir de böyle videoları gör görmekten dur cümleyi kuramadım. Ve böyle videolardan hoşunuza gidiyorsa böyle videolar, kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Artı ee, ne diyecektim? Artı yok. Artı linkler aşağıda. Onları oradan bakıp tıklayıp gidebilirsiniz. Discord sunucuma gelip aşağıdaki linkten süper olur. Şimdiden beni izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.